Sus gönlüm, çok dile getirme. Sen dile getirdikçe gönlün daha da coşuyor ve beklemek daha da zorlaşıyor. Sus gönlüm, çok laf etme. Az söyle ki işimiz olgunlaşsın. Az söyle ki Hakk'a karşı yanlış kelam çıkmasın. Eğer susarsan konuşman daha aydınlık olur. Sığ suları en hafif rüzgarlar bile coşturabilir. Derin denizleri ise ancak derin sevdalar coşturur. Anladım ki derin ve esrarengiz olan her şey susar. Anladım ki susan her şey derin ve heybetlidir. Biraz da sessizliğim konuşsun. Harfsiz bir dil bulalım içimizde. Sadece ikimizin anladığı bir hüzün olsun içinde. Sus gönlüm, bir elif miktarı sus. Az kaldı bahara, dayan gönlüm. Denizin içinde meydana gelen, görünmeyen dalgalar gibi yüreğin biliyorum. Beklemekten başka çare olsaydı durdurmazdım seni, inan bana. Ama yok, başka çare yok. Unutma ki ilaç bile beklemeden tesir etmez. Çiçek bile vakti gelmeden önce açmaz. Sus gönlüm, bu kış bahara dönünceye kadar, bu gece gündüz oluncaya kadar, uzak yollar yakınlaşıncaya kadar, bu sıkıntının ardından ferahlık gelinceye kadar ve yüzümüz uslat gözyaşlarıyla ıslanıncaya kadar sus. Sus gönlüm, bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus. Sus gönlüm, bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus.
Şiirler, sözler büyüttüm sana ben, baharlar, yazlar büyüttüm sana ben, hummalı gizler büyüttüm, söyleyemedim.
Sus gönlüm,
Sana ben şiirler, sözler büyüttüm, sana ben baharlar, yazlar büyüttüm, sana ben hummalı gizler büyüttüm, söyleyemedim.
sus gönlüm, sus.
Sus gönlüm.
Söyleyemedim, söyleyemedim.